Yirmi Altı T V kanalından herkese merhaba. Mikrofonun başında ben Şevval, kamera arkasındaki arkadaşım Onur'la birlikte sosyal medya kullanımının arttığı bugünlerde Eskişehir halkına Instagram'ın onlar için ne ifade ettiğini üç kelimeyle soracağız. Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi söyler misiniz?
D M, e, G T geliyor. Bir de keşfet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Instagram denince aklınıza gelen üç şey söyler misiniz?
D M.
Hı hı.
Beğeni. Bir de erkekler.
Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyiz?
Tabii ki reels izleme, stalklama ve haber.
Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyiz?
E, hız, komedi ve cringe geliyor. E, özellikle cringe yani.
Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyim sırayla?
Tabii. Aa, şöyle. Sahtelik, hashtagler ve gösteriş. Ben onu söyleyecektim. Başka bir şey de düşünebilirim.
Ee, fotoğraf, Reels, storyler.
Sizden alalım.
Benim Instagram deyince aklıma gelen üç kelime e, imrenme, gösteriş ve seyahat.
Benim Reels, Shop ve um, özenti hayatlar.
Tamam, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Kısa bir röportaj yapacaktık.
Tabii.
Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyim?
Ee, Instagram deyince aklıma gelen keşfet geliyor ilk olarak. Sonra futbol editleri. Çok futbol editi izliyorum çünkü. Hı hı. Diğeri de sanırım D M. D M yani mesajlaşma falan, genelde oradan konuştuğum için o geliyor aklıma.
Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyiz?
Tabii ki de paylaşım, like ve zamanlama diyebilirim.
Sizin?
Fotoğraf. Ee, onun gibi paylaşım gelmişti aklıma. Bir de hikaye.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Instagram denince aklınıza gelen üç kelimeyi alabilir miyiz?
Reels geliyor.
Hı hı.
Icardi editleri geliyor. Bir de shitpost geliyor ya galiba.
Merhaba.
Merhaba.
Instagram'ı üç kelimeyle anlatır mısınız?
Tabii. Akım, influence olmak ve sürekli mutlu görünen insanlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba. Instagram denilince aklınıza gelen üç kelimeyi söyler misiniz?
Yani insanların çok zaman kaybettiği bir mecra olduğunu düşünüyorum. Bir sosyal medya uygulaması diyeyim daha doğrusu. Onun dışında ne diyebilirim ki başka?
Teşekkür ederiz, sağ olun.